Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama görmüş olduğunuz gibi tekrardan bir canımız var. Bu sefer bu canlarımızı yemeklerle doldurmaya çalışacağız. Yani yemekten canlarımız olacak. Videoyu geçince videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız yemeklerimizi yapmaya başlayalım. İlk önce yapmamız gereken yemekleri buradan bakacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim size mesela hangiler var? Bu var. Altın, bir tane normal elma, şeker ve çubuk lazım. O yüzden ağaç kıracağız. Ve elma düşürmeye çalışacağız. O ağaçlar bataklık ve şu tarafa doğru gideriz o zaman. Oradan bir ağaç kırıp elma düşürmeye çalışalım. Güzel olacak ama bataklıklardan elma çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Ayrıca çubuk bulmamız, çubuk kırmamız lazım. Yani odun kıracağız oradan bir tane. Onun haricinde şeker kamışı tarlası vardı. Oradan şeker kamışı toplarız. Umarım ilk ağacımızdan elma düşer. Onun düşmesini bekleyeceğiz. Aa, burada domuzlar var. Güzel güzel güzel. Tamamdır. Şuradan bir tane odun kıralım ilk önce. Tamam şöyle kıralım hemen. Hop 3 tane çubuk lazım. Bir tane odun yeterliydi. Şöyle kıralım bakalım bu ağaçlardan elma düşecek mi şimdi arkadaşlar? Hadi bir tane düşse yeterli. Umarım düşer. Hadi bakalım kıralım biz burada birazcık. Hadi düş düş düş. Ben bunları kırıp arkadaşlar düşmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar bir tane düştü, şurada kaldı. Hop aldı, tamamdır, güzel. Allah bu ağacı bildiğiniz yardım. Şuraya düştü düşe düşe ya. Çok komikti. Tamamdır. Şimdi gideceğim oradan şeker kamışı toplayacağım. Hemen karşıya geçelim. Orada bir tarla vardı. Geçen bölümde orada ben bulmuştum bir tane tarla. Oraya büyümüş tekrardan. Hemen oradan toplayalım. Bir tane alsam yeterli zaten. Gerçi evimde de olabilir sandığında şeker kamışı. Emin değilim. Sandığımıza bakmak lazım. Şöyle bir tane alsak yeterli zaten. Hop tamamdır, aldık bunu da. Şimdi evimize doğru gidelim. Şöyle hemen evimiz karşıda. Burada da kocaman bir madenimiz var. Madene de ihtiyacımız olursa oraya inip alacağız. Tamamdır. İlk şeyimizi yaptık neredeyse. Şöyle bir şekere dönüştürelim. Şuradan şöyle çubuk yapalım. Allah! Bir dakika, çubuk nasıl yapılmıyor ya? Aa, bu da ne böyle, çubuğu yapamıyoruz arkadaşlar. Şuna bakın. Burada yapayım. Ah, burada yapabiliyorum. Allah Allah, çubuk yapamıyorduk bildiğiniz. Tamamdır, buraya bu, buraya bu, üstte de bu. Tamamdır, elmamızı yaptık. Bakın bir canımız geldi. Şimdi arkadaşlar ilk kalbimizin nasıl çalıştığını göstermek için göstereceğim şimdi size. Şuradan atlıyoruz. Canımız gidiyor ve bir tane Iron Golem spamlanıyor. Ve bize hız veriyor arkadaşlar ayrıyetten de. Şöyle bir daha göstereyim, hop. Canımız gidecek ve bir tane hız verdi bize, Iron Golem spamlandı. Yani eğer birisi bize vurursa arkadaşlar orada bir tane golem spamlanacak ve onu öldürecek. Yani koruyacak bizi. Tamamdır. Şimdi diğer kalbimize bakalım hangi kalbi yapabiliriz. Şöyle geçelim. Aa, tavuktan bir kalp. Bizim tavukları öldürüp pişirmemiz lazım. Tamamdır. Emerald'ım da var zaten. Şunları da alayım, lazım olur. Tavuk, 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 tavuk. Bu köyün bir tavuk çiftliği var. İşte burada. Tamamdır, hemen bu tavukları öldürmem lazım. Şuradan bana 8 tane şey çıksa yeterli.
Hadi bakalım. 8 tane çıksın. Hop öl. Öl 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 öl. Sen de öl, sen de öl. Tamamdır, güzel. Burada herhalde 8 tane vardır. Oo, ne kadar yumurtanız var sizin öyle. Şurayı kapatayım. Allah, kaçmayın, kaçma kaçma kaçma. Hey, çıkma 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 çıkma. Çekil, içeri girin. Hayır, olamaz. Kaçıyor vallahi hepsi arkadaşlar. Hepsini kaçırdık vallahi. İçeri girsenize be. Of, kaçarsanız kaçın, bana ne. Ta köylülerin çiftliğiydi zaten. Aa, golem çıktı. Golem Reis sakin ol. Aa, bunları pişirmem lazım. Aa, kömürüm hiç yok mu? Hayır, kömürüm yok. O zaman odun kıracağım hemen şuradan. Bu tarla benim zaten ama olsun. Tekrardan onun yeri koymam lazım yerine. Tamamdır, şunları da şuraya koyayım. Bunlar pişsin şimdi arkadaşlar. Pişmesini bekleyelim. Bu da sonuncusu vallahi yetmedi. 3 tane daha odun kırdım. Demek ki 6 odun 8 tane tavuğu anca pişiriyor. Bu adam pişecek mi pişecek mi? Hadi pişsin. Tamam pişti, tamamdır. Şimdi hemen yapalım kalbimizi. Ortaya da bir tane emerald koyduktan sonra tamam, bunu da yaptık arkadaşlar. Bu ne işe yarıyordu? Aa, bu bizim düşmemizi engelliyor arkadaşlar. Bakın şöyle hop. Hop yavaş düşüşlük veriyor bize. Aa, bu sayede ilk kalbin özelliği gitti arkadaşlar. İlk kalbi artık kullanamıyoruz biri bize vurmadığı sürece. Tamamdır. Şimdi sırada bakalım yapabileceğimiz hangi kalp varmış. Şöyle bakalım. Oo, ekmekten var. Bizim demir bulmamız lazım ve 8 tane de pardon bir tane de ekmek yapmamız lazım. Ekmekten bir kalp. O çok lezzetliye benziyor. Şuradan hemencik bir tane şey kıralım. Tamamdır, 2 tane kırsak herhalde yetiyor. Dönüştürelim bakalım. Aynen, bir tane bile kırsak yetiyormuş. Bir tane ekmek yapacağız şimdi arkadaşlar. Aşağıya attık, demir kazacağım. Hop şöyle hemencik şu ekmeğimizi yapalım. Şöyle hop tamamdır, yaptık bir tane ekmeğimizi. Aşağı inelim, hemen bir tane demir kazalım. Demir demir demir. Aa, 8 tane lazım gerçi. Aa, burada var işte. Tamamdır, buradan kazalım. Yukarıya da aslında bir merdivenli yol yapsam iyi olacak arkadaşlar. Buraya çünkü ineceğimiz gibi daha çok ineceğimizi benziyor. Yani daha çok inebiliriz buraya. <laughs> Kuramadım cümleyi, tamamdır. Hop şöyle şuradan da kırayım. 6, 7. Onu kıramadık. Tamam, şunu kırayım o zaman. Ve 8. Tamamdır, bunu da kırdı. Şimdi yukarı çıkacağım. Ayrıca ben hemen buraya bir merdiven yapayım şöyle blokları kıra kıra. Tamam, demirlerim de ısındı. Çok güzel bir merdiven yaptım. Onu da gösteririm size. Şimdi diğer kalbimizi yapalım. Allah, ekmek yaptık mı? Yaptık, tamamdır. Şöyle kalbimizi alalım. İşte bu da böyle bir kalbimiz arkadaşlar. Elimize bir silah verdik. Kalbimiz altta doldu ve bu ekmek fırlatıyor arkadaşlar bildiğiniz. Mesela şu domuza fırlatayım. Bakın öldü. Bildiğiniz ekmek fırlatabiliyoruz. Allah, gözükmüyor, tamamdır. Bakın yiyoruz hem de bir yandan fırlatıyoruz. Ha, çok eğlenceli vallahi bu. İyi de vuruyor galiba. Tamamdır. Bunu da ben de şimdi sıradaki kalbimizi yapalım bakalım. Sırada hangi kalp var? Bizi bekleyen hangi kalpmiş bakalım. Şöyle nerede? Göremedim hala. Hala göremiyorum. Yok mu daha kalbimiz? Vardı ya. Allah Allah ya, ben göremiyorum. Kör oldum galiba. Yavaşça gidelim bakalım. Şöyle bu değil. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada var mı? Yok. Burada da yok. Nerede? Aha, bu tam. Havuçtan bir kalp. Oo, elmas ve altın blok lazım. Bir de havuç lazım. Tamamdır. Havuç toplayalım. Elmas ve altın blok. 3 elmas altın blok. Tamam, havuçları topladık. Şimdi hemen madene inelim. Yerimi çok güzel merdiven yaptım. Vallahi bir şaheser gibi aynı.
Altın nerede olabilir? Altın altın. Aa, burada var altın, tamamdır, güzel. Hemen buradan 3 toplayacağım 9 tane. Oo, tam burada 4 tane var. Güzel, elmas da almam lazım. Hop, buradan kırmaya devam edelim. Oo, burası bayağı altın doluymuş. Tamamdır. Kaç tane oldu? 6, 7, 8. Fazladan da alalım, bir şey olmaz. Şöyle varsa. O burada kaç tane var? Oo, tamam güzel. Şunların hepsini de alalım. Elmas da bulmam lazım şimdi. Şöyle elması nereden bulabilirim? Elması nereden bulabilirim? Elmas elmas buralarda hiç elmas yok mu ya böyle? Bakalım. Aa, işte buralarda 4 tane. Oo, tamam, bu elmasın girişi ise belki aşağılarda daha çok olabilir. Tamamdır, 4 tane buldum. Şu aşağılara da bakarız. Oralarda olabilir ama şimdilik lazım değil. Şöyle çıkalım Allah. Şu yolu düzeltmem lazım. Burada bir yapım hatası var. Tamamdır, bakın ne kadar hızlı çıkıyoruz şimdi yukarıya. Hop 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 hop. Tamamdır, hop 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 hop. Güzel. Ve çıktık. Çok güzel bir merdiven yaptım kendime. 10 numara 10 yıldız oldu hem de. Tamamdır, şöyle hemen gidelim, bunları da ısıtmaya koyalım. Artık her şeyi ısıtıyoruz bildiğiniz üzere. Güzel havuçlarımız var, elmaslarımız var. Şimdi altınların ısınmasını bekleyeceğiz. Bakalım bu kalbimiz bize ne özellik verecek. Tahminlerinizi alalım bakalım. Ben de bilmiyorum ne özellik vereceğini. Tamamdır, bu ısınsın, ondan sonra devam edelim. Ve bu da sonuncusuydu, tamamdır. Alalım bunları. Tamamdır, şuradan hemen yapalım. Hop güzel. Buraya bundan, buraya bundan. Üstte de havuçları koyduk mu? Bir tane havuçtan kalbimiz oldu. Bakalım bu ne veriyor? Bir tane bir şey verdi bize böyle. Neymiş bu? Aha, o da neydi öyle? Ya deneyelim bakalım. Aa, blaze'ler çıkardı. Aa, bana saldırmıyor bu blaze'ler, güzel. Aa, köye saldırıyor. Tamamdır, ölün bakayım. Sizden blaze çubuğu çıkacak mı hiç bakalım? Yok, siz bunlar çubuk da vermiyor. Aa, çok enteresan blaze'ler bunlar. Aa, baksanıza harbi hiçbirinden çubuk çıkmadı. Bakalım bundan çıkacak mı? Bundan da çıkmadı. Oo, kendi ordumu yapabilirim. Evimi yakmışsınız. Kötü blaze'ler, evimi niye yaktınız? O zaman birkaç tane daha yaparım bunlardan, güzel. Neyse, sıradaki kalbimizi yapalım bakalım. Bu da böyle bir kalpmiş. Sıradaki kalbimiz ne işe yarıyor? Allah, evim yanıyor, evim yanıyor. Hayır ya, of. Hey golem reis. Bir dakika, evimin içi golem doldu yandığım için. Hop, sön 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 sön. Bir dakika, evimin yanmasına izin veremem. Şöyle yukarı çıkacağım. Allah, hep golem doldu buralar. Allah, ne oluyor be, ne oluyor, ne oluyor, bırakın beni. Allah, ölüyorum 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 ölüyorum. Hey! Bir dakika. Aa, öldüm, eşyalarım gitti, ne oldu? Aa, eşyalarım burada, tam gitmemiş. Köyü kaybettim. Tamam, tekrardan geldim buraya. Hop, yemeğimi de yedim, güzel. Canımızı da dolduruyoruz. Sıradaki kalbimizi yapalım bakalım. Sıradaki kalbimiz neymiş bizim? Şöyle bakalım bakalım. Onun için blaze lazım, nethercrack lazım, pişmiş domuz eti lazım. Şöyle pişirelim bunları. Tamamdır. Nethercrack'ımız burada var zaten. Blaze çubuğumuz da var. Güzel, tamamdır. Bu kalbi de yapacağız şimdi. Şu domuz etimiz sadece pişsin bir tanesi. Bakalım bu kalbin özelliği ne olacak? Tamamdır, güzel. Pişirdik bir tane. Şöyle hemencik yapalım. Bu buraya, bu buraya. Bir de ne demişti? Blaze çubuğu demişti. Allah, yerlerimiz çık. Aynen, bunu da yaptık. Tamamdır. Bu ne özelliği veriyor bize? Bunu bilmiyorum ne özellik verdi. Harbiden bu ne özellik veriyordu?
Allah Allah, galiba bize güç veriyor arkadaşlar bunun özelliği. Fazladan güçlü oluyorduk galiba. Bakalım. Aynen, bakın tek attık domuza. Köylüye tek attık. Bu bizi bayağı güçlü yapıyor arkadaşlar. Böyle bir vurduğumuz yumruğumuzu oturtturuyoruz. Mesela golem reise o bir vurduk ölmedi, iki vuruşta öldürdük golemi. Bunun özelliği de buymuş. Tamamdır, sıradaki kalbimizi yapalım bakalım. Sıradaki kalbimiz demiş ve son kalbimiz bu. Ender Pearl lazım, Diamond Block lazım ve patates lazım. Ender Pearl lazım, Diamond var zaten. Patatesi de buradan toplarız şimdi. Nereden? Burada yok patates. Aa, patatesim hiç yok mu benim? Hayır. O zaman diğer tarladan toplarız. Madene inip bir de şey top bulacağız arkadaşlar. Elmas bulmamız lazım. Hem de 3 tane elmas blok ne demek? 9 tane elmas demek. Ha, burada patates var. Tamamdır, 4 tane yeterli. Şimdi madenimize inip elmas arayalım bakalım. Bu arada buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın bakalım. Az önce bulduğum yerden devam edeceğim aramaya. Aşağı doğru ineceğim buradan. O buralara golemler inmiş. Böyle şu taraftan inelim bakalım. Belki burada buluruz. Hop şöyle sütüle sütüle gidelim. Aa, işte burada var elmas, güzel. 4 tane bulduk ama bize 27 tane lazım arkadaşlar. Tamam, bunları kırdık. Şöyle bakalım. Oh, burası da ne böyle full elmastan. Oha, şuraya bakın, elmastan bir oda buldum. Tamamdır, bunlar da çok güzel. Bunu da yapacağız şimdi. Oha, çok güzel, tamamdır. Bunu da yapacağız arkadaşlar. Neredeyse bitti. Bakalım bu ne özellik verecek bize. Şöyle bunu da yapalım. Hızlı kır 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 kır. Tamamdır, bunu da kırdım. Şöyle onu da kırdım. Başka burada da var. Şunları da kırayım. Allah Allah, düşmesi kaç tane oldu? 25 oldu. Tamamdır, fazladan kırmayacağım. Burada kalsınlar. Bunlar çoğalsınlar. 27 tane yeterli bize. 9, 18, 27. Aynen doğru hesaplamışım. Yukarı çıkayım şimdi ben. Tamam, yukarı çıkıp bu arada bunları öldürüyor mu? Oo, bunlara tek atıyor. Tamamdır, güzel. Şimdi sıradaki kalbimizi yapalım. İlk önce elmas bloklarımızı yapalım. Tamamdır. Böyle böyle. En altta da bunları yapınca Allah, yanlış mı yaptım? Aa, neyi yanlış yaptım bakalım hemen. Şöyle neredeydi? Buradaydı. Aa, bir şey eksik mi? Yok. Ha, bir tane elmas blok lazımmış. Aa, ben 3 tane yaptım. Neyse, gerek yok zaten, fazlasına kalsın. Ve böyle bir şey çıktı, bakalım bu ne işe yarıyormuş. Aha, bastım, bu da ne böyle? Allah, ölüyorum ben bir yere. Bir dakika bir dakika. Çıkabilir miyim burada? Aha, tamamdır, çıktım. Aa, ben nereye geldim böyle? Bir dakika, sallanıyor ekran. Bir dakika, şurayı bir kırayım da bir dağılın be. Allah, ne oluyor be? Golemler hep iç içe doğduk golemlerle. Oha, baksanıza ittiriyorlar beni, çok eğlenceli. Hop hadi şuradan çıkayım, tamamdır, ölsün onlar be. Güzel. Tamam, kurtulduk şimdi. Onlar da orada ölsün. O yemeğim hiç yok mu? Var, tamam, bunu yiyeyim bari. Çok ses yapıyorlar ama az yemeğim kaldı. Yukarı çıkalım bakalım, nereye geldik biz böyle? Oo, bayağı Nether'a ışınlandık galiba. Bir daha basalım bakalım. Oo, şimdi ende geldik. Oo, oyunu bitirebilirim, bir dakika. Oyunu bitireceğim. Bundan bir tane atarsam eğer şeye, ejderhaya bitecek oyun. Hadi be. Ejderha bir tane vurun. Bunları patlatabiliyor muyum bu arada? Bakayım. Patlatabiliyorum. Allah Allah, bana ateş etti ejderha galiba.
Şöyle bir tane bundan yiyeyim o zaman. Açtığımız olacak ama yapacak bir şey yok. Şundan bir tane sana atabilirsem var ya oyunu kazanacağım. Hadi bakalım, bir tane tuttum, bir tane, bir tane, bir tane. Aşağı ineceksin ki sen, göreceğim ben seni. Hadi lan, bir tane bile tutmazdı. Bu neymiş ya? Of, bir tane bile tutturamadık valla. Hadi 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 Blaze'lerim, siz bari çıkın ortaya. Çıkın ve o ejderhayı öldürün. Hadi bakalım. Nerede o ejderha? Gidin öldürün onu. Aa, ben de tutturmaya çalışayım şöyle. Oha, ne kadar beceriksizim ya. Bir tane bile tutmaz mı? Hadi hadi hadi, gitti, her yere atıyorum ben bunu. Aa, bence bu bunu yemiyor. Aa, aşağı iniyor galiba. Yok, aşağı inmiyor. O zaman ben de onları patlatırım. Şöyle hadi hadi hadi, şöyle patlatayım onları bari. Hadi bakalım, bu ejderhayı bir tane vurmak istiyorum sadece. Enderman sana vururum valla. Aha. Aha, öldü, tamamdır. Ben de ölmüyor zannettim bir an. Hadi bakalım, ejderha sana da vuracağım bir tane. Bir dakika, ben şimdi bunların her şeyini patlatayım arkadaşlar. Aşağı inmek zorunda kalsın. Orada öldürürüz bunu. Arkadaşlar her şeyini öldürdüm. Aşağı inmek zorunda kaldı. Hadi bakalım. Oo, işte bu, ejderhayı öldürdük ve oyunu bitirdik. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Ben daha çok video gelmişsiniz. Video tam da 1000 like atmayı unutmayın. Başkaları görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.